Bugün Kryspinow'dayız. Vaktimiz yok. Güneş batıyor. Güneş batmadan hemen kanoya gidiyorum. Kanoya biner binmez devam ediyoruz videomuza. Evet arkadaşlar, size çok güzel bir manzara vermiyor olabilirim ya da açı çok iyi olmayabilir şu anda. Çünkü sizi kanoda bacaklarımın ortasına koydum. Ama neden böyle bir aceleye girişti? Çünkü güneş batıyor ve güneş battıktan sonra kano hizmeti devam etmiyor. Güneş batana kadar, güneş batmadan hemen aceleyle koştuk, girdik ve biraz değişik bir video olacak bu sefer. Kanonun içinden değişik bir açıyla. Kryspinov çok güzel bir yer. Size de göstermek isterim sağa sola hemen. Mikrofonu takmayı unutmuştum. Onu taktım şimdi. Boşuna mı 100 ay taksitle mikrofon aldık? Hakkını verelim. Burası çok güzel bir yer ve burada çıplaklar plajı da var. Oraya da bir gidelim görelim bakalım. Gerçekten çıplaklar mı onu da merak ediyorum. Yani bir insan neden bunu merak eder bilmiyorum ama benim merakım aslında küçük bir gölde çıplaklar için bir plaj oluşturulmuş mu? Bunu <laughs> merak ettim. Oraya da bakacağız az ileride. Ve aslında gördüğünüz gibi de tıklım tıklım. Fakat suyun üstüne çıktığınız zaman o kadar da kalabalığı hissetmiyorsunuz. Daha özgürsünüz. Hobiniz ya da sporunuz, eğlenceniz neyse bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Gayet de zevkli. Hayatımda ilk kez bu sene denedim. Hatta şöyle söyleyeyim. İlk denediğimde biliyorsunuz can yelekleri oluyor. Can yeleklerinden almıştım. Daha ödeme yapmadan üstüme giyip öyle binmiştim. <laughs> Sonrasında işte aldım yanıma koydum. Bugün de hiç yanıma almadım bile. Buraya gelişten kısaca bahsedecek olursam da toplu taşımalarla gelebilirsiniz tabii ki. Onun dışında kendi aracınız varsa onunla da gelebilirsiniz. Taksiyle de gelebilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman otopark ücreti var. 25 zloty aracınız varsa ve giriş ücreti de 20 zloty. Bu kanoyu kiralıyorsunuz tabii ki. Kiralama ücreti var. O da 35 zloty. Ama mesela bugün biz geldiğimizde yaşadık. Çok geç vakte kaldık. Gün batımını kaçırmadan da aceleyle geldik, giriş yaptık. Bir de ne görelim? Otoparkta çalışanlar gitmişler. Giriş yapacağımız kısımda para isteyen kişiler de gitmişler çoktan. Ne otoparka para ödenmiş oldu ne de giriş yaparken girişteki kişilere para ödenmiş oldu. Sadece burada kanoyu kiralamak için para ödemiş olduk. Toplamda 4 ayrı plaj noktası var. Bir bizim giriş yaptığımız, iki az ileride, bir diğeri gölün diğer tarafında, bir diğeri de çıplaklar plajı <laughs> olarak ayrılmış. Biz şimdi Çıplaklar Plajı'na doğru yol alacağız. Zaten bunları da 1 saatlik kiralayabiliyoruz. Yani 1 saat boyunca kullanabiliriz. Sonrasında geri dönmezsek eğer, geri vermezsek ne oluyor? Cezası oluyor. Her dakika 1 zloty. 1 zloty ödüyoruz her dakika için. Bu da çok yüksek bir miktar eder. Yani 1 saat için normalde 35 zloty ödüyorsun ama ceza olduğu zaman 1 saat için 60 zloty ekstra ne kadar ödüyor? 95 zloty çok. Geri dönsen, tekrar ödeme yapsan, devam etsen <laughs> daha mantıklı yani. Ya da en baştan belki 2 saatlik istediğini söyleyebilirsin. Havalı bir şeyler de yapıyorlar burada. Bir Antalya havası var. <laughs> Ama bunlar çok pahalı. Bir fiyatlarına bakmıştım ben, sanki 150 zloty mi 200 zloty mi neydi? Yani 2000 liraya falan, 2000 küsür liraya denk geliyor. Acaba Türkiye'de ne kadar, onları da bilmiyorum ki. Jet ski bile varmış. Bizim gölün sonuna gidip dönmemiz zaten ortalama bir saat kadar vakit alıyor. Varmak üzereyiz. Şimdi az kaldı. Şurayı döndük mü bak burayı. Döndüğümüz zaman hemen bunun arkası Çıplaklar Plajı. <laughs> Göreve bak, çıplaklar plajı bulmaya gidiyoruz ya. Rezillik. Evet arkadaşlar, burası çıplaklar. Ama çok fazla göstermek istemiyorum, yakınlaştırmak istemiyorum. Evet, ben baktım gerçekten çıplaklar plajında çıplaklar mı diye. Şunu içtenlikle söyleyebilirim ki arkadaşlar, çıplaklar. Hani ne kadar çıplaklar diye soracak olursanız da çok çıplaklar. Yani böyle bayağı çıplaklar. Bayağı bayağı çıplaklar. Çok fazla şaşırdığım bir şey de değil. Ben buraya gelmeden önce haritada bile görmüştüm ya da burada insanlar zaten söylüyordu böyle bir durum var diye. Gün de battı batacak. Zaten bir saatlik kiralamıştık. Yavaştan da geri dönmemiz gerekiyor. Geriye dönelim. Artık çok karardı. Gece lambasının önüne geldim ki gözükeyim. Burada bir de spor aletleri varmış. Ucuz, pahalı, orta seviye spor salonu <laughs> mantığında bu ucuza soksak mı bunu beleş? Yaz aylarında muhakkak gelmenizi tavsiye ederim. Zaten çok fazla seçeneğimiz de yok açıkçası burada. Üç tarafımız denizlerle çevrili değil, üç tarafımız karalarla çevrili. Bir tek yukarıda Gdansk'ın orada Baltık Denizi var. Orada da hava nasıl olacak çok emin olamıyoruz. Çünkü bazen yağıyor, bazen açıyor. Yani emin olamıyoruz maalesef. O yüzden hatta buradaki bazı insanlar bile oraya gitmektense yukarıya, tam tersine aşağıya Hırvatistan'a gidiyorlar. Daha az riskli olabiliyor onlar için diyebilirim. Evet, bugün de bu videomuzun sonuna geldik. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.